Toprak aç hadi artık şu telefonu ne olursun. Ya niye açmıyorsun ya? Niye açmıyorsun? Of. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yarabbim.
Feride ne yapıyorsun?
Ya sen neredesin ya? Sen neredesin? Öldüm meraktan burada. Bir şey oldu sandım. Kaza yaptın sandım.
Şş, tamam tamam. Tamam tamam.
<laughs> Korktum Toprak, bir şey oldu sandım.
Şş, tamam.
Toprak. Toprak ne olur motorunu satar mısın? Çok korkuyorum, ben dayanamayacağım artık lütfen.
Tamam bir tane trafik vardı. Geldim işte bak buradayım.
Lütfen. Lütfen.
Ev gibi.